Evet aşkım, burada ne oluyor?
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Merhabalar.
Gelelim sebebi ziyaretimize.
Evet.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle F C yirmi altıyı senden istiyorum, biliyorsun aşkım. F C yirmi altı çıkıyor şu an erken erişimde. Ben de F C yirmi beşi sildim.
Hı hı.
Elim çarptı yanlışlıkla. Ultimate sürümü şu an ön siparişte. yirmi altı Ağustos'a kadar üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L yerine sadece üç bin beş yüz doksan dokuz T L.
Bakalım.
Ne istiyorsun karşılığında? Fazla uzatmayayım hadi.
Ee,
Hı.
aşkım bana Kiko'dan bin euroluk alışveriş yaptırırsan sana direkt anında alırım.
Hı. Hı hı. Hı hı. Kiko ne ya?
Makyaj malzemeleri. Kiko Milano.
Kaç para? Kaç para?
Aşkım bir bin eurosu var. Yani toplu bir alışveriş olacak.
Ama zarara giriyorum ben bu ticarette, Damla. beş yüz.
Bir kere de ben karlı çıkayım be.
beş yüz. Hadi beş yüze gel, el sıkışalım. Hadi beş yüz.
Hayır, bin.
beş yüz.
Bin.
beş yüz Kiko, beş yüzde bir sonraki ay G T A'yı şey yapacağım. O yüzden diyorum aşkım. Anladın mı?
Tamam.
<laughs> Hadi.
<laughs>